Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Back here, Doc.
But I know the layout of the compound.
Can't risk it.
Evet arkadaşlar, e, World War Z'nin
Even with your pistol skills.
We'll let you knock that
yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yine aynı takım kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son karavanla kaçmıştık.
Bunker's on the other side of the compound, but it'll be locked down. How do we get in?
Nereden gideceğiz? Yine elimizde aynı silah mı?
The base commanders held security cards.
Evet.
So, we're searching corpses and uniform Z.
Mine That's, um, most likely.
Search diyor. Bir arayalım. Ee, bir de like atıp abone olmayı unutmayın.
Appears to be deserted.
Bu seriyi çok seviyorsunuz.
They would have left mines. Nothing here.
Lan bu ne? Ha, bomba mı bu? Evet.
Reloading!
Artık noob değilim arkadaşlar. Birkaç video izlediğim için yani biliyorum. Şuradan da birazcık şu oyunun sesini kısarsam harika olur.
Watch your step.
Çünkü bayağı bir amanın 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 amanın. Arkadaşlar bir küçük çaplı bir baskın mı yaşıyoruz acaba? Heh.
He's got a lurker!
Ana oğlum yürüyün bas git lan. Ana küçük çap... Anam. Bir şey patladı da. Küçük çaplı bir olay yaşadık ve bu arada şu bombalar çok can götürüyor bu arada.
Lurker out!
Şunlara sıkalım da. Şunu da arayalım. Bir yandan da bomba aldık.
Nothing here. Swapping out!
Birilerini arıyoruz abi. Rich.
Booby traps.
Lan. Heh. Nasıl yapacağız abi? Ha?
Well, this'll do.
Neyse şunu alalım.
Nothing here.
Tabancayı da değiştirdik bir yandan. Nereden çıkacağız abi? Nasıl bir ayar çekeceğiz ona acaba? Buradan mı? Nasıl oğlum? Nereye? Nasıl çıkacağım ki ben buraya? Lan bir şey yok.
Gotta reload!
I've got nothing here.
Abi search diyor da. Ben oraya nasıl gireyim ya? He, open diyormuş lan. Bura açılıyormuş. Biz de boş yere kendimizi fantaziye soktuk yani. Bunu alalım abi.
Stuff.
Buna gerek yok. Bunlar shotgun. O bizim takım halleder onları abi.
I've got nothing here.
Ha.
Hadi bismillah. Ses kasıyorum artık oyunda korkmamak için. Bu creeper creeper gelir diye.
Got the cow.
Heh, bir tane kart bulduk moruk.
Eyes open for a
Tamam.
Is it safe?
We're clear. Let's go, Doc.
I'm coming through!
Protect diyor. Koruyun bunu diyor. Tamam abi, koruyayım ben seni.
Spotted a lurker.
It's on the ground.
Bu ne lan?
Reloading.
Ne biçim silah oğlum? Glock mu bu? Olabilir. Bilemeyeceğim.
They bolted the gate from the outside and took cover in the bunker.
Hmm, muhabbete mi gireceğiz burada?
We'll need explosives to breach that.
Bayılırım en büyük muhabbetlere bu arada.
Ready to go.
Şöyle alalım abi.
This feels right.
Bu mu iyi?
Silence that son of a bitch!
Ne oluyor lan? Oha, bomba mı koyduk? Evet.
Charge is live!
There's no other way through. We've got to blow the gate.
Patlayacak lan, kaçın ha. Ama buradan atlamamız lazım mantık olarak. Aynen.
Clear path to the bunker.
The bunker is up the hill on the left.
Ne lan? Yok abi, ben bozukayı seviyorum. Dur, bu bozuka işe yaramaz.
Ah, yeah, this will do.
Hemen şunu al. Abicim açın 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 abi. Burada büyük muhabbet kopacak. Am. Tövbe tövbe.
Gas bag, moving in.
Bir bırakın bu ayağı. Lütfen arkadaşlar bir çıkar mısınız? Bir çıkar mısınız? Daha buradan bu kadar zorlanıyorsak. Driver diyor. Heh.
Clear. I'll get it open. Swapping out! Come and get it!
Ah, shit! I set off the alarm!
Koruruz abi burayı, ne demek?
I could try to override.
Aha, ben bunu alayım.
Shut up and do it!
Şöyle.
It'll open every door.
Sese büyük ihtimal bunlar gelecek zaten.
We can't stay here!
Hepsi gelsin, sıkıntı yok gençler. Bura bir ya bu, inşallah bu rüzgar uğultusudur.
This won't hurt a bit!
Bu ne?
Seek incoming!
Vay babangın kemiği.
Who wants Some!
Bayılıyorum şuradaki var ya, Şiyan'ı öldürmeye. Harika bir duygu. Harika bir his. Ama var ya bu böyle olmaz yeğenim. Allah. Çok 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 çok.
Switching to the big gun!
Koruyun lan, koruyun.
Knocking them down!
Ben bunu boşuna mı kurdum oğlum?
I'm going as fast as I can!
Hayırdır lan he? Ben bunu boşuna mı kurdum? Oğlum Allah cezanızı vermesin. Dibimizde. Oh shit.
I found defenses.
Lan.
Oh, friendly fire! Let's go! Fall back! I'm on a tear!
Reloading!
Keep coming.
Hazmat, coming in! Hey! I'm closing the doors!
Stay back!
We got a ball! Who's next?
Who wants some?
Vay babam be. Ne oldu biraz önce ya?
I think we got them all.
Vallahi zordu. Acayip zordu yani. Bizimkinler hala sıkıyor.
The other door! It stopped!
Why?
We've lost power! Wait, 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 there's a backup generator!
Where?
Down this tunnel! Machine room! On the right! Huh? This is a goddamn shit show! Doc, you need to find a place to hide and stay on the radio!
Bir şey diyeyim mi bu arada? Çok yani zor bir yere benziyor.
Swapping out!
Ayda buradan da mı birileri gelecek? Ama sağ sol bu iş hiç olmadı ya.
That's soft!
Sağ temize aldık.
Put the screamer down!
Knocking them down!
Man!
Doors are closing! Lock it up!
Swarm inside the tunnel! We're penned in!
Ufak bir katliam yaptık yine. Yalnız hiçbir şey yok elimde. Kötü olan olay bu. Şurada bir tabanca vardı.
Do it!
Tabanca demişim şu.
Stay where you are, Doc. Good start.
İyi olabilir ama bunu en kötü zamanlara saklamalıyım. Diğerlerini adamlarım almalı. Shit shit. Bu ne oğlum?
All exterminated.
Bu ne lan? Oğlum bu ne?
Ah, yeah, this will do.
Bekleyin lan. Adamlar burada öldü ölecek. Ee, Jad. Jad'ın canı çok az. Jad'a basmalıyız abi.
Don't know anything I think you like them.
Abi şu an çok kötü durumdayız ha.
Save my ass.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Gerçekten acayip kötü durumdayız. Bir de Yadan'a basacağım.
I'm on it!
Gas back down. Stay clear.
Next one's on me.
Does the job.
Hadi.
Everybody's in. Somebody turn on the fan. I set it on fury. I think we got them all.
All coming in!
We've got to move quickly.
How's it look, Doc?
We're at full power.
Tamam abi hadi.
Network is solid. Yeah, it's going to work.
Dina. Dina nerede oğlum?
All right, make it fast. We'll watch the doors.
Heh.
I can't do it alone.
Okay, well, what do we have to do?
We've got to power up the array.
Çok şu an fena değiliz abi.
Should work the startup on the console downstairs.
Kötü bir durumda değiliz. İnter ettik.
All right, done.
Hackledik bir şeyi ama niye hackledik bilemiyorum.
Reloading!
They're here!
Onu mu koruyacağız?
Stalker, creeping in!
Oh, one last gas bag.
I'm reloading. Hey, watch your fucking aim.
Koruyalım da şu şunu. Anam, anam.
Reloading!
I need to align the dish. I need help. Who wants some?
Adamı öldürüyorlardı var ya. Görev iptal olurdu ha.
Where is the
Interacted.
Dead stop! All right, done.
Ben yine şu doktoru koruyacağım. Doktor sen bizdesin. Sağlam ol, sağlam dur.
Got to get to the next station.
Hiçbir şey yapamazlar. Tribe girdim.
Reloading! Keep 'em off Green Gold!
Eyes open for a lurker.
Lan!
Spotted a lurker!
Take down the ball!
Sıkıntı yok. Sen bizdesin, bizdesin.
Zeke everywhere! Keep 'em off Green Gold!
Lan arada kaldım. Lan beni bir tutun.
I see a gas bag!
Gas back down. Stay clear.
Lan öleceğim. Ana. Ortama bak ya. Utanmasalar girecekler ha.
A little extra security.
Okay, it's working.
Hadi be birader doktor, hadi.
Now the telemetry update. Uh, uh, the key on the instrument panel, turn it.
Öldürecekler.
All right, done.
Done! It's working. I've authorized a key I can use with any laptop. Get to the roof and radio for evac. The air defense grid is down.
Where is that creep?
Phoenix, we're coming to the roof. We need evac. Machine gun is set.
Uh, this will be a deterrent.
Burada çok büyük bir şey mi olacak abi?
We need evac.
Çok korkuyorum ya.
Please respond.
Abi burada hayvanat gibi şey varsa burada garanti büyük bir olay kopacak yani.
Look out for the lurker.
Hani adım gibi eminim. Bence kopacak.
Found the pet.
Şuralara abi şu elektriklerden koyalım. Prepare defense, defansını hazırla diyor.
High voltage set.
Abi çok mu büyük bir şey olacak? Hayda. Abi ben çok korkuyorum yalnız ha.
A little extra security.
Phoenix!
Abi Begin Battle desem sorun olacak.
Phoenix! We need evac. Please respond.
Abi ne yapsak? Chat. Chat diyorum da. Abi biz yani nanay oluruz ya. Şaka yapmıyorum yani bu arada. M dördü alalım.
This is right.
Begin Battle. Büyük bir savaş başlatıyoruz.
Phoenix, we are under attack! Phoenix! I hear you, Alpha. Phoenix!
Oğlum bir dakika.
Requesting immediate evac! Alpha, I am inbound.
Aman ya Rabbi. Buraya yığsınlar öyle beyler bu arada. Gireceğim muhabbetine. Oh my Cenab-ı Hak.
Knocking them down!
Oh my Cenab-ı Hak yani. Başka hiçbir şey diyemiyorum.
Somebody can that screamer!
Hayda hayda.
I'm reloading! Switch sides! Swarm inbound!
Inbound! Inbound! It's a boat.
Buradan bir de biri geliyor abi.
Reload!
Abi bu ne? Dünyanın en büyük şeyi mi lan bu? Baskını mı bu?
Oh, what the?
Shit yani gerçekten. Buraya abi bastırmamız lazım. Burayı var ya geçirirsek gerçekten işimiz çok zor.
They're on the other side!
Burayı geçirirsek işimiz zor abi.
Come on, bitches!
Looks like the panels opened the fan grids.
He, hadi bakalım. Hadi. Hadi abisinin gülü.
Knocking them down!
Hadi başladık yine bir alametlere. Ha bu var ya şu an bu oyunda oynadığım en büyük savaş olabilir. Çok büyük bir muhabbet dönüyor şu an gerçekten.
They're on the other side!
Gas bag!
Ground Zeke coming up!
Çok kötü, çok kötü.
Creeping in!
More lurker.
Alpha, on my approach. You've got a massive swarm heading in from the north.
Hadi abi.
Thousands.
They'll break the uplink.
Well, we aren't staying. Can't you fire your laser from the chopper?
Gerçekten çok kötü. Hadi tara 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 tara. Kötü, diğer taraftan, diğer taraftan abi. Hadi.
Spotted a lurker!
That was too close.
Come on, bitches.
Hadi abi, M dört ile tarıyorum. Hadi abi, hadi lütfen.
Swapping out!
Lütfen abi, hadi.
Oh, what the?
Hadi. Abi lütfen çıkmayın, lütfen hadi.
Alpha, I've got eyes on you. Hold them back and get ready for rapid evac.
Bunlar buraya gelirse var ya.
You missed
İşimiz nanay abi, lütfen hadi. Hayır gelme gelme.
another. On the ground. Go, go! Go!
Get the helikopter diyor abi. Bu ne? Hadi hadi get the helikopter.
Get us out of here!
They're gonna overrun the base!
Gringo, how long do you need? Holy shit!
Oha! Atom bombası mı attılar lan?
God almighty!
Well, it works.
Evet arkadaşlar, galiba en stresli olduğum maç buydu gerçekten. Yani kaçıncı bölümdeyiz? Galiba yedinci bölümdeyiz ama gerçekten oldukça zordu. Ama sonunda yine helikopterle kaçmayı başardık. Arkadaşlar bu serinin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Çok güzeldi. Gerçekten oynarken keyif aldım. Görüşürüz. Diğerki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Seviliyorsunuz gençler. Like atıp abone olmayı unutmayın.